Merhaba arkadaşlar, ben Kamer Hoca. Sayılarla Şov kanalıma hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf yazılı hazırlık soruları çözeceğiz. Hemen birinci soruya bakıyoruz. Alanı kırk sekiz metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir tarlanın kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olacakmış ve bu tarlanın çevresinin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri soruyor. Hemen ben kısa kenar ve uzun kenarın neler olduğunu bulacağım. kırk sekizi çarpanlarına ayırıyorum. bire kırk sekiz, ikiye yirmi dört, asal çarpanlarına değil, çarpanları yani bölenlerini. üçe on altı, dörde on iki, altıya sekiz oldu. Şimdi en küçük değer nereden gelir? altıya sekizden, en büyük değer bire kırk sekizden gelir. Hemen çevrelerini buluyoruz. Çevre neydi? Kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katıydı. İkişer tane olduğu için hemen en büyük alanı buluyorum. Ee, en büyük çevreyi buluyorum. kırk sekizde biri topladım. kırk dokuz, kırk dokuzda ikiyi çarptım. doksan sekiz oldu. En küçüğe bakıyorum. iki çarpı altı ile kısa kenarla uzun kenarı topluyorum. on dört, on dört ile ikiyi çarptım. yirmi sekiz oldu. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. dört, altı, üçgen ve sekiz sayısı altı ile kalansız bölünüyor. Şimdi altıya kalansız bölünmenin kuralı neydi arkadaşlar? ikiye ve üçe tam bölünmesi gerekiyordu. ikiye bölünmenin kuralı neydi? Sonunun çift olmasıydı. Sonu çift sayı olacak. üçe bölünmenin kuralı neydi? Rakamları toplamına bakıyorduk. Rakamlarının toplamının üçün katının olması gerekiyordu. Hemen rakamları toplayalım. altı artı dört artı sekiz artı üçgen. sekiz, dört daha on iki, on iki, altı daha on sekiz. Hmm, on sekiz zaten tam bölünüyor. O zaman burada üçgen yerine ben ne yazabilirim? sıfır yazabilirim, üç yazabilirim, altı yazabilirim ve dokuz yazabilirim. Geldik üçüncü soruya. Bir çarpan ağacı vermiş bize. Hemen bulalım. Eğlenceli sorular bunlar. iki ile ikiyi çarpıyorum. Hop dört geldi. dört ile üçü çarpıyorum. B'yi on iki buldum. C'yi buluyorum. beş ile ikiyi çarptım. on oldu. <clears throat> on iki ile onu çarpıyorum. A'yı da yüz yirmi buldum. Şimdi A yüz yirmi, B on iki, C on, D de dört. Hepsinin toplamını istiyormuş. Topladım altı, dört, bir. yüz kırk altı oldu. <coughs> Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki şurayı çözeyim. Ayşe hemşire altı günde bir, Fatma hemşire ise ne yapıyormuş arkadaşlar?
Fatma hemşire de sekiz günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar nöbet tutarlar birlikte? Şimdi bunların önce ne yapmam lazım arkadaşlar? Ortak bir katta buluşur. Doğru mu? Önce altının katlarını yazalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı diye gidiyor. otuz altı, hatta şunları da yazalım. kırk iki, kırk sekiz olsun. Nokta nokta nokta. sekizin katları sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk diye gidiyor. İlk katları ne arkadaşlar? yirmi dört. İlk ortak katları. O zaman yirmi dört gün sonra ne yaparlar? Birlikte nöbet tutarlar. Geldik altıncı soruya. Kaç tanesi üç ile kalansız bölünür diyor. üçe bölünmenin kuralını hatırlıyoruz. Rakamlar toplamı üçün katı olacaktı. Birinciye bakıyorum. yüz on bir. Rakamları topladım. bir, iki, üç. üçe tam bölündü. Ee, iki yüz otuz dörde bakıyorum. iki artı üç artı dört. yedi, dokuz tam bölündü. Diğerine bakıyorum. dokuz, bir daha on, on beş daha on beş tam bölündü. dört, sekiz, on iki. dört kere üç, on iki tam bölündü. altı, beş daha on bir, on bir, yedi, on, on bir, yedi daha ne oldu? on sekiz oldu. Hepsine ne yapıyormuş? Kalansız bölünüyormuş. Geldik diğer soruya. Şurası iki. yirmi dört kilogram ve yirmi sekiz kilogramlık pirinçler hiç artmadan, birbirine karıştırılmadan en büyük miktarda poşetlere konulacaktır. Buna göre bir poşet kaç kilogramdır? Şimdi ikisi de ortak bir poşete konulacak. Doğru mu? Evet. yirmi dört ve yirmi sekiz aldım. Ve poşet sayısının ne olmasını istiyor? En çok olmasını istiyor. bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz, dörde altı oldu. Başka yok. Diğerine bakıyorum. bire yirmi sekiz, ikiye on dört, üçe bölünmez, dörde yedi oldu. Başka var mı arkadaşlar? beş yok, altı yok. Tamam, başka yok. Hiç artmadan ve birbirine karıştırmadan en büyük miktarda poşetlere konulacakmış. O zaman ikisinin ortak neyi var? iki var. Ee, başka ne var? Daha büyük dört var. O zaman neyi seçtim? dördü seçtim. Geldik sekizinci sorumuza. Aa, ikisinden iki tane yazmışım. Olsun. Aynı soruyu iki kere koymuşum.
Şimdi bakıyorum. Yukarıdaki <clears throat> bir doğal sayı vermiş. dört basamaklı. Bu hem ikiye hem de beşe kalansız bölünecekmiş. A yerine ne yazılır diyor. Şimdi hem ikiye hem beşe kalansız bölmesi ne demek? ona tam bölünsün demek değil mi? Hem çift olacak. Zaten beşin kuralı sonu sıfır ya da beş olmasıydı. Ee, o zaman A yerine mecbur ne gelecek arkadaşlar? sıfır gelecek. Geldik dokuzuncu soruya. İki zilden biri dokuz dakikada, diğeri ise on beş dakikada bir çalmaktadır. Buna göre bu iki zil aynı anda çaldıktan kaç dakika sonra tekrar çalarlar? Ortak bir yerde ne yapacaklar? Buluşacaklar. İlk ortak karşılaştıkları noktayı istiyor burayı. O zaman dokuzun katlarını yazalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı ve kırk beş. on beşin katları on beş, otuz, kırk beş oldu. O zaman katları neymiş? İlk karşılaştıkları kırk beş dakika sonraki halleri. Evet. Geldik yukarıdaki sayıların ortancası diyor. Ortanca ne demekti arkadaşlar? Tam ortadaki ama büyükten küçüğe bir yazalım. ikiyi yazdım. üçü yazdım. ikiyi yazdım. üçü yazdım. Sonra sekizi yazıyorum. Sonra dokuz. Tekrar bir dokuz daha. on, on bir, on iki, on beş ve on beş. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Tam ortadaki sayıyı seçeceğim. üç burada var. üç burada var. Bir tane daha gittim. dört oldu. Bir tane daha gittim. dört oldu. Ortadaki sayı ne olacak arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ortadaki sayı on dokuz oldu. on dokuz olunca on dokuzu iki tane sayı olduğu için ikiye bölüyorum. on dokuz bölü iki yazdım. Şuna bakalım. Aşağıda kartlarda bir öğrencinin dört günlük kitap okuma süreleri verilmiş. kırk beş, altmış, otuz ve yetmiş beş. Bu öğrencinin günlük ortalaması. Ortalama ne demek arkadaşlar? Aritmetik ortalaması. Yani kaç tane sayı varsa onları toplamını buraya yaz. Sayı adedini buraya yaz. Sayı adedi yani kaç kişiye bölüştürülüyor. Ee, o da neyi veriyor? Aritmetik ortalamayı veriyor. Hemen toplayalım. yetmiş beş, kırk beş, otuz ve altmış. Topladım. beş, on, bir elde. altı, üç daha dokuz, on, on dört, on dört, yedi daha yirmi bir oldu. Şimdi toplamları iki yüz on ve kaça bölünecek? dörde bölünecek arkadaşlar. yirmi birin içinde dört tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. Son iki basamağı çünkü ne? Gördünüz mü? beş kere beş kere yirmi çıkarttım on.
onun içinde iki kere sekiz çıkarttık iki sıfır. yirminin içinde dört kaç kere? beş kere elli iki buçuk çıktı ortalamamız. Geldik bir diğer soruya. on ikinci sorumuz son sorumuz. <clears throat> otuz sayısının asal çarpanlarına ayır ve üslü sayı olarak yaz diyor. Ayıralım. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Asal çarpanları iki, üç ve beş. Üslü ifade olarak gösterirsem iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, kolaylıklar.